Saniye farklı tramvayı kaçırdım. Şimdi o yüzden bir sonraki tramvayı bekliyorum. Simitimi aldım. Kahvaltımı yapıyorum. Geldim. Ece'yi bekliyorum. Otobüs beraber geleceği için hem Ece'yi hem otobüsü bekliyorum. Merhaba.
Şakadım. Merhaba.
Kameran şaka mı?
Şaka değil. Merhaba.
Zaten 45 dakika geç çıktığımız otobüste şimdi otogarda birisini unutmuşuz ve onu almayı bekliyoruz arkadaşlar. Bak durduk böyle bayağı yolun ortasında. Yani korkunç.
Umarım bir unutmamıştır. Umarım bir unutmadı.
İnşallah.
Unuttuysa da anlar herhalde biraz yürüyünce diye düşünüyorum.
<laughs> Ayakkabım yok lan.
Ha, sen unutma.
Yok lan ben burada.
Tamam, ben de unutmam. Bugün çıkarmıyorum.
Ama
Terliksizim bugün. Ama
Tekirdağ sonunda geldik. Hiç mola vermeden gidiyoruz arkadaşlar. Kaç saat oldu bilmiyorum. 3 saat oldu herhalde. Belki de olmamıştır. Sallıyor da olabilir. Baya ya köy yani, anladın mı? Hani neredeyiz? Şehir nerede? Yok. Şimdi buradan Gelibolu, Gelibolu'ndan Çanakkale Otogar'a gideceğiz. Allah kahretmesin. Mola da vermedik. İkram ikram da vermediler. İkram falan da vermedik. Bomboş gidiyoruz.
beklenen an geldi. Bizim minimum şey.
Benim burada bunlarım da var. Ece bir erzak getirmiş arkadaşlar. Yolluk. Ama ne getirdiğini asla söylemiyor.
Hatta kutusu çok özel bir kutu.
Dondurma kabında gelmiş ve hamur işi olduğunu biliyorum sadece.
Çok özel. Tadadam. Ay reklam mı oldu?
Ayrıca da boykot bu arada arkadaşlar.
Reklam.
Sprite de boykot.
Hadi aç.
Pınar değil. İçinden ne çıkacak?
Hani şey oldum yaşlılar gibi böyle.
Ne, glutensiz mantı falan mı çıkacak içinden?
Bu arada gerçekten glutensiz içindeki. Geçen gün MasterChef izliyoruz annemle. Chef'ten bir şey.
Glutensiz mantı diye biliyorum.
Hayır, mantının içinde olmaz. Yoğurdumuz falan yok. Ben öyle yoğurtsuz yemem. Hazır mısın?
Hadi aç bakalım.
Dın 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 Lazanya.
Wow, hem de glutensiz lazanya.
Lazanyamız var, evet.
Bak bunu cidden beklemiyordum. İyi ki ayran almışım ama güzel.
Beklenmedik şeyler yapmayı severim.
Allah. Dişim kırılacak inşallah ya.
İnşallah mı?
Kanka yarısı dışarıda yarısı içeride, çıkacak çıkmıyor. Çürümüş kısmı.
Gidecektir. Gidecektir.
Gideceğim, düşünüyorum. Çanakkale'ye vardık. Merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldin. Sen de hoş geldin.
YouTube kanalımıza hoş geldin İrem.
Evet. Hoş buldum. Selam. Buradan da bir selam alalım. Merhaba. <laughs> Yürüyerek 22 dakika gösteriyor.
Çanakkale İskele'ye geldik ve kafe bulduk. Oturup soğuk kahvelerimizi bekliyoruz şimdi. Sipariş vermiştik. Ha, verdik, başka bir hanımefendiye verdik. Herkes bitmiş halde.
Bayılan diye.
Ve siparişlerimiz geliyor. Kafeden çıktık ve bitik haldeyiz şu an. Valizlerimizi aldık ve yurtlarımıza gidiyoruz. Az önce deneyimledik ki arkadaşlar Çanakkale gerçekten Avrupa'ymış ve ayağınızı yaya geçidine attığınız anda arabalar duruyor.
Kesinlikle şok oldum. Ve korna çalmadı. Hani son dakika durdu ve korna çalmadı. Şey yok.
5-6 araba denedik ve 5-6 da durdu. Medeniyet arkadaşlar.
Gerçek bir medeniyet şehri.
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Çanakkale'ye mi geldik? Bak güzel yer ha. Güzel memleket. Hem vizemiz olursa... Yanlış otobüse binmişim ben. Kızlarla aynı istikamete değil, ters istikamete gitmem lazımmış. Yolun ortasında indim ve şu an ters yöne doğru karşıya geçtim. Otobüsün gelmesini bekliyorum. Çok güzel başlamadı o yüzden seyahatim şu an. İnşallah varacağım. Hava çok sıcak. Şu an gölgeye geçtim. Şöyle bir direk şeklinde bir otobüs durağımız var. İnşallah yurda varacağım yakın zamanda. Yurda geldim. Başıma çok iş geldi. Yani çok iş değil, yalnız durakta falan beklemişim o güneşin şeyinde. O duraktan otobüs geçmiyormuş ama geçiyor demişlerdi bana. Yurda geldim. Dağ başında bir yer. En azından Çanakkale'de otobüsler çok uzun sürmüyor. Eğer ki ters istikamete binmezseniz ve yanlış durakta beklemezseniz. Öldüm ve şu an tek istediğim şey yurda gidip dinlenmek. Giriş yapacağım şimdi yurda. Bitmiş haldeyim fark ettiyseniz. Odaya geldim. Kaydımı yaptım. Kayıt işlemi bayağı uzun sürdü. Çok küçük bir oda turu yapacağım ve sonra dinleneceğim gerçekten. Buradan odaya giriyoruz. Şu dolaplarımız var burada.
Şurası banyo ve tuvalet ve bitmiş bir ben. Burası çalışma kısmı ama burayı kullanmayacağız zaten büyük ihtimalle yani. Burası da yataklar. <laughs> Odalar 6 kişilik ve ranzalı bir sistem. Şöyle. Ben 4 numaralı yataktaymışım. Buradayım. Buyur Sümeyye, ben de bilmiyorum.
Burada bile toplantıya girdi.
Sümeyye, sesimi alabiliyor musun?
Merhaba Enver.
Merhaba Ekrem.
Nasıl dönüyor diğer tarafa? Basacağım mı?
Hayır kanka.
Ekranda bakmam lazım.
Ha.
Kanka gelen oyna. Mantık.
<laughs> Çok basit ve çok güzel bir teknoloji. Bütün gün Betül'ü çektim.
101'e geldik.
Ya. Yerine fazla gitmedim ya. Yok bana
Enver alacağız mı?
Ney?
Oyunu.
İnşallah alırsınız.
Bu ne oğlum ya?
Ece elin nasıl?
Okey ne?
Bu şekilde İnşallah alacağız.
Korkunç bu arada.
Hallederim. Ben bunu halledeceğim.
Korkunç.
Yapacağım. Bak 2 dakika. Nasıl
Kanka burası da birazcık korkunç gibi.
Hadi. Hadi biz de
Burası da korkunç. Geliyorum.
Okey. Enver'i uğurluyoruz arkadaşlar. Güle güle.
Merhaba.
Merhaba. Bu arada kahveler.
Ece merhaba. Zaten sen de bana Enver.
Kahveleri gösterin. Evet. Ne yapacağız? Bu akşam bilmiyorum ne yapacağız. Belki merkeze gideriz. Belki. Burada biraz etrafı göstereyim ben.
Göster.
Şurada bir tenis kortu var. Tabii ki yapamıyoruz falan. Şurada şu ileride gözüküyor mu bilmiyorum. Futbol oynuyor çocuklar falan. Hop bir dik şu tarafa bakalım.
Ben...
Enver. Bir adet Enver. Şuradan geldik biz otelde. Hop burası.
Abi Çanakkale'deyiz, ne yapayım?
En kısa okey falan da.
Otobüs yok kanka, anladın mı? Otobüs yok Çanakkale'de. İlk kafe 11'de kapanır diyor.
Aynen, İzmir kafe 11'de kapanır. Buraya geliriz. 11.30'dan sonra otobüs yok. Ne yapalım? Bizim ne hastalığımız vardı?
İstanbul dışında her yeri köy görme hastalığı.
Köy görme hastalığı. <laughs> Şu an yemeğe geldik. Buradayız.
Aç ağzını.
Biz de unutulduk. Nerede o ya? Efekan.
Efendim?
Enver'in dişi kırıldı ve Ekrem şu an doktorculuk oynuyor.
Oraya kanal yapacak.
Neyse artık sen alırsın.
Şu an dişini çıkarmaya uğraşıyor.
O yare varamadım. Yaralıyım, yaralıyım. Yaralıyım.
Bülbül gibi şakıyor.
Aynen.
Yaralıyım Betül. Betül hemen diplomanı alır mısın gerçekten ya?
Ya diplomama ne gerek var ya?
Yapamıyorsun ama. Yapamıyorsun. Neyse artık sen alırsın.
Şu an dişini çıkarmaya uğraşıyor.
Buluruz bir yerden. Eczanenin.
Bakalım. Umarım başımıza bir şey gelmez. Hastane falan bulamayız biz onu.
Ha?
Umarım çıkarırsın dedim.
Katılıyorum.
Katılıyorum. Duymadı ama katılıyor.
Katılıyorum. Ece doğru demişti.
Şu an ne tekniğini deniyorsun çıkarmak için?
İnşallah bana söylememiş. Dilimle ileri geri yapıyorum. Biraz damağımla. Ağzım kapanmıyor böyle.
Aa. Hep beraber bakmıyorum. Çok ilginç olabilir. Ben bakacağım.
Tamam, ben yapmayacağım. Kendin sağından solundan tut. Şöyle.
Doktorumuz iyi ki var gerçekten. Yoksa...
Almadı ki. Alır mı?
Aldı mı? Aldı.
Peçete var ağzımda.
Aldın mı?
Olabilir aldım.
Aldın mı?
Aldın mı?
Aa, göster göster.
Hani?
Oha!
Aç aç aç.
Aç aç aç.
Aç aç aç.
Peçete de
Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Göster kameraya.
Oo.
Oo, kanka ölme.
Iy, oğlum bu ne lan?
diyorum zaten çürük dişin falan bak.
Şu an iyi misin peki?
Ağzını kapatabiliyorum evet.
Kanka.
Az önce dişim çekildi ve peçete yedim. Ve peçeteyi suyla içtim, yuttum geri.
Geçmiş olsun Enver.
Ama şu an burada bir boşluk hissediyorum.
Çok sokması falan.
Bütün öğretmenlerine mail atacağım. Diyeceğim ki öğrenciniz çok iyi, acil ve erken mezuniyet.
Acil mezun olması gerek.
Betül ya ölseydim peki çekmeseydim ve.
Merhaba. Enver.
Çekmeseydim ve dişim gece çıkıp benim boğazıma kaçsa ve ben ölseydim. Şu an hayatımı kurtarmış olabilirsin.
Hayatı kurtuldu Enver'in.
Enver'in işi çekildi. Aa, bizim şey.
Şey ben böyle şey yapayım. Kapak fotoğrafı.
Biz de. Şaşırın bakayım. Aa yap, kapat.
Dişim ağrıyor efekti.
Kapak fotoğrafı yap.
Tamam, biz buradan SS alırız.
Yani. Clickbait. Arkadaşımın dişi koptu.
Evet.
<laughs> Ağzı koptu.
Ağzı çıktı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ayı çekiyoruz. Ay çok güzel.
Mesela ırka göre
Şimdi Ece'yi <laughs> serum yedirmeye götürüyoruz. Bizim için gayet macera. Fakat serum hemşiremiz yoktu. Diş doktorumuz vardı aslında.
Evet, biz gidiyoruz.
Neyse hastaneye gidiyoruz. Neyse Ece birazcık arkadaşlar yemekten rahatsızlanmış. O yüzden midesi ağrıdı. Ağrıdı, ağrıdı. Şimdi biz de geldik hastaneye.
Sabah 7.30 Enver'e mesaj atıyorum. Enver Metamucil var mı?
Ben dedim ki o ne? Sonra yazdı ki tamam buldum. Hala bilmiyorum ne olduğunu.
Ama sen tam
Hastanede Ece serumu yerken tekrar kamerayı açarız.
Bye.
Ayaktan gelen hasta Ece.
Yedim dedin ya dün. Benden parayı çekmiş oluyorum, hava paraya gitti. Para havaya gitti. Tamam. Ne?
Arkadaşlar bilmiyorsunuzdur muhabbeti ama bizim Ece ile bir ayaklı vize dalgamız var.
Döndü. Evet.
Vize diye bir esprimiz var ve az önce <laughs> ayaklı vizeyle tanıştık.
Enver'in artık ayakta bir vizesi var.
Arkadaşlar Alman milletvekilleri vardı.
Dur arkaya geç, anlatıyor çünkü bir dakika.
Sen gel dinle. Alman milletvekilleriyle bugün bir küçük açık oturum yaptık.
Ya dur, Almanya'ya vize alıyor.
Ne oluyor? Bir dur, bir şey anlatıyor çocuk.
Almanya'ya vize
Son açık oturum yaptık, sohbet muhabbet ettik ve ben adamlara vize soracaktım, muhabbetini soracaktım. Konu açılmadı, gittiler, ayrıldılar. Meğersem ayrılmamışlar. Yanaştım yanlarına, dinliyorum. Biraz daha yanlarına oturdum, sohbet muhabbet. Hop dedim, I have a question for you. Dedim ki ben genç çalışanıyım ama vize alamıyorum. Bana vize vermiyorlar. Dedi ki 4 ay, 3-4 aylık bile mi vermiyorlar? Dedim ki 10 günlük bile vermiyorlar dedim. Çıkarttı bana kartını verdi. Dedi ki bana e-mail at geleceğin zaman. Ben överim, konferans şöyle önemli, böyle önemli derim. Sana bir referans mektubu yazarım dedi.
Almanya'dan bir de Müslüman hatun buldum mu?
Hayır, ben Türk istiyorum. Adam çok Turkey dedi. Düzeltecektim Türkiye diye. Birkaç kere yaptım ama duymadı. Sonra muhabbet döndü, daha Turkey demedi, düzeltmedim. Fotoğraf çekildik, yanında da durmuyor adam. Beni tanımazsa fotoğraf atacağım mailde.
Enver'den iki tane üst üste koysak adam o kadar uzun zaten.
Kafa gibi vizem arkadaşlar. İçeri giriş bileti.
Temiz.
Vizemiz hayırlı olsun.
Sen YouTuber musun ya?
Evet, sendeyiz.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Ben kafa bozuktu benim. Saç çok hızlı yağlanıyor, bozuluyor. Ben de gittim sabun aldım.
Sen niye bir
Böyle bakın.
Evet.
Oldu mu?
Oldu.
Bu arkadaşlar böyle ne diyordum ben ya? Çok güzel kokuyor.
Senin kafan bozuktu. Boş ver.
Evet.
Hadi bye.
Ne kokuyor bilmiyorum. Yok, kokusu ne cidden bunun?
How are you? Selam.
Merhaba.
Merhabalar.
Teşekkür ediyorum yardımsever. Örnek teşkil, örnek vatandaş
Görüntülü ara.
Kim o?
arkadaşım valizini getirdi. Benim
Ece mi? Vaa.
linçlemişsin beni.
Devam ediyorum linçlemeye.
Bak gömlekim var.
Yandaş da buldum.
Vay vay.
Şuna bak ya.
O ne peki? Kahve fincanı mı o? Kupa mı? Ha.
Aşkım şimdi otobüse bineceğiz. Sonra konuşalım. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bir dakika bekle.
Görmedim, bakayım.
Tam sen yarın Serhat abiyle beni gör. Seni bir gömeceğim, bir gömeceğim.
Seni ölmemek için kemer takıyor. Şaka mı?
Beni gömemez.
Hayatı biraz seviyorum arkadaşlar. Canım Allah.
O sırada bizim oturuş.